Herkese merhaba arkadaşlar. Selahattin Demirtaş yine Erdoğan'a adeta rest çekti ve son gündemde olan son gelişmeleri değerlendirdi. Şirin Payzın'ın sorularını yanıtlamış Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş yaptığı her açıklamada aslında bomba gibi düşürüyor gündeme ve Tayyip Erdoğan'ın kendisinden çekindiği için kendisini cezaevine attığını ve hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutulduğunu bir kez daha başlıklar halinde sıralamış. Şirin Payzın gündeme ilişkin güzel soruları sormuş Selahattin Demirtaş'a ve Selahattin Demirtaş da bu sorulara oldukça içten ve açık bir şekilde cevap vermiş. Birazdan o soruları tek tek ele alacağım. E biliyorsunuz iki bin dokuz yılından beri neredeyse yirmi binden H D P'li gözaltına alınmış ve Demirtaş da uzun zamandan beri cezaevinde üç yılı aşkındır, neredeyse dört yıla yaklaşıyor ve cezaevinde tutuluyor ve bir gerekçe yok. Aslında baktığın zaman tutarlı hiçbir gerekçe yok. Alınmış herhangi bir kesinleşmiş bir karar olmamasına rağmen her seferinde yeni bir soruşturmayla bir soruşturma açılarak Selahattin Demirtaş'ın içeride tutulmasına e, devam ettiriliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda karar verdi. Anayasa Mahkemesi bu konuda karar verdi. Fakat bütün bunlara karşın A K P M H P iktidarı kendilerine en büyük rakip olarak gördükleri Sayın Selahattin Demirtaş'ı içeride tutmaya bir şekilde değişik yöntemlerle içeride tutmaya devam ediyorlar. Demokrasi bloku ne kadar erken kurulursa hem A K P hem M H P'nin yol açtığı tahribatın önüne o derece erken geçilir diye de uyarıyor Sayın Demirtaş. Daha da önemlisi topluma ciddi ve gerçekçi bir alternatif sunmak gerekiyor ve bunun yolunun da demokrasi blokunun bir an önce inşa edilmesinden geçtiğini söylüyor e, Sayın Demirtaş. Peki sorulara geçelim. Sorulara e, güzel sorular dediğim gibi ve bu sorulara tek tek Sayın Demirtaş e, cevap vermeye çalışıyor, cevap veriyor sorular çerçevesinde. İlk soru, H D P'ye yönelik operasyonun zamanlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz diye. Partimize yönelik siyasi operasyonlar iki bin dokuz Nisan ayından bu yana kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Çözüm süreçlerinde hızı azalsa bile siyasi tutuklamalara ara verilmedi. Dolayısıyla son siyasal operasyonun zamanlaması manidar değildir. A K P'nin H D P'yi tasfiye etmek amacıyla yürüttüğü amansız saldırıların sonuncusu da değildir. Tabii tutuklananlar kan boyunca tanınan kişiler olunca daha fazla gündeme geliyor. Yoksa neredeyse her hafta onlarca H D P'li hukuksuz bir şekilde e, hapse atılıyor. Başka bir soru, seçilen isimler sembolik mi? Nasıl değerlendirirsiniz bunu? H D P'nin eski M Y K üyeleri ve tanınmış siyasetçiler özellikle seçilerek kamuoyuna yönelik bir korkutma mesajı daha net ve üst düzeyde verilmek istendi diyor. Başka bir soru, sizce H D P'yi ve Kürt seçmeni sokak eylemlerine mi çekmeye çalışıyorlardı diye. Hayır, bu daha çok korkutma, sindirme, muhalefeti yan yana duramaz hale getirmek çabası olarak değerlendiriyorum diyor Sayın Demirtaş. Başka bir soru, iki bin on dört yılındaki Kobani eylemleri sebep olarak gösteriliyor. Kobani'de aslında ne olmuştu sorusuna sizin açıklamanız nedir? O günlerde yaşananların sorumlusu A K P hükümetidir. Hem hukuki hem de siyasi açıdan bu böyle. Bunu ancak ilerideki yıllarda tümden ortaya çıkarabiliriz.
Çünkü günümüzde yargı, medya ve bürokrasi suçlunun kontrolünde. İktidar sorumluluğu H D P'ye yıkarak bir taşta birçok kuş vurmaya çalışıyor. Ama biz direniyoruz ve bu nedenle başaramıyorlar. Asla da başaramayacaklar. Başka bir soru, H D P Kobani olaylarında esas hesap vermesi gereken iktidardır dedi. Katılıyor musunuz? H D P doğru söylüyor. Başka bir soru, A K P içinde o dönem siyaset yapan ama şimdi ayrılan parti kuran isimler var. Sizce kimler konuşmalı? Hangi isimler konuşursa doğrular ortaya çıkar? Efkan Ala ve Hakan Fidan başta olmak üzere ilgili bürokrasi her şeyi biliyor. Ama Erdoğan'ın bizi suçlama operasyonuna destek olarak hakikate sırt çevirmeyi tercih ediyor. Yine başka bir soru. Kobani eylemlerinde yaşananların Fethullahçı örgütlenmenin provokasyonu olduğunu söyleyenlere katılıyor musunuz? Artık o kadar emin değilim. Çünkü öyle olsaydı A K P üstüne giderdi en azından. Gitmediğine göre sorumlusu A K P'dir. Kobani düştü düşecek diyenlerindir. H D P'ye yönelik operasyonların, gözaltı ve tutuklamaların A K P'nin tek başına aldığı kararların sonucu olduğunu düşünüyor musunuz? Muhtemelen ortaklarının da onayı, desteği ve işbirliğiyle yapıyorlardır. Ama bizim açımızdan siyasi sorumlu A K P'dir. Gelişmeler aynı zamanda erken seçim sinyali mi diye sormuş Şirin Payzın. Sanmıyorum. Erken seçim için çok daha fazlasını yapacaklardır. Ne olacağını kestirmek güç ama A K P'de baş, baskı ve hilenin limiti yok. Başka bir soru, H D P'yi kapatmaya mı çalışıyorlar? Sizce öyle bir adıma cesaret edebilirler mi? Bunu akıllarına bile getiremezler. Çünkü H D P yeniden ve öyle güçlü gelir ki bundan en büyük zararı kendileri görür. Bizleri rehin alırken de H D P'nin kısa bir sürede yok olacağını düşünüyorlardı. Oysa son yerel seçimde çıkan tablo ortada. Başka bir soru, H D P kapatılırsa durum ne olur? Nasıl bir gelecek bekler Türkiye'yi? H D P'nin bugün yedi milyondan fazla seçmeni var. Onları da kapatacak değiller herhalde. Halk kendi partisini kurar ve daha güçlü şekilde yoluna devam eder. H D P seçmeni demokratik siyasetten de demokratik mücadelesinden de asla vazgeçmez. Ama kapatmayı düşünenler siyaseten ve hukuken ilerideki ileride büyük bedeller öderler. A K P ise parti kapatmış bir parti olarak siyaset tarihindeki kara lekelerden birini daha siciline eklemiş olur. H D P operasyonun İyi Parti'yi, Meral Akşener'i hedef aldığını düşünenler de var. Katılıyor musunuz? H D P'ye yönelik operasyon H D P'yi hedef alır. Neden İyi Parti'yi hedef alsın ki? Bunu söyleyenler H D P'yi mağduriyette bile layık gö- görmeyenlerdir. Elbette herhangi bir partinin durumu, konumu diğer partileri dolaylı olarak etkiler ama bu başka bir şeydir. Başka bir soru, muhalefet blokunu mu bölmeye çalışıyorlar? Evet, böyle bir amacı var mutlaka. Muhalefetin bunu iyi görmesi ve H D P ile dayanışmada ve işbirliğinde daha cesur, daha aktif olması gerekiyor. Tüm partilerin birbirlerine eleştirileri baki olmak üzere diyalogu arttırmaları bu tür operasyonları boşa çıkarır. Başka bir soru, muhalefetin H D P'ye yönelik bu operasyona tepkisini nasıl buldunuz? Muhalefet partilerinin genel başkanlarının tepki göstermelerini olumlu buluyorum, demiş Sayın Demirtaş. Demokrasi bloğu nasıl hayata geçirilir? Sizce bir formül var mı? Seçmenlerini nasıl ikna edebilirler? Doğrusu bunu yapmak zor değil. İsteseler hemen yarın bir araya gele- gelmelerinin önünde bir engel yok. Fakat belki de bunun için seçim takviminin netleşmesini bekliyorlar. İttifakın genişlemesine yönelik olası A K P M H P saldırılarını erkenden başlatacak bir hamleden kaçınıyorlardır belki de. Ama ben hemen bu kaygıyı yanlış ve yersiz buluyorum. Hem de demokrasi blokunun sırf seçim işbirliği olmadığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Demokrasi bloğu ne kadar erken kurulursa hem A K P M H P'nin yol açtığı tahribatın önüne geçilir hem de seçim için hükümete yönelik baskı artar. Daha da önemlisi topluma ciddi ve gerçekçi bir alternatif sunulmuş olur. Böylece de umut ve cesaret artar. Yan yana geldikten sonra iki üç günde yaşanacak troll saldırısına direnecek cesareti olmayanlar yarın ülkeyi nasıl yönetecekler? Ya da bu güveni topluma nasıl verecekler? Merak ediyorum. Ben demokrasi bloku konusunda umutluyum. Durum çok da kötü değil. Evet, başka bir soruda yine muhalefet partilerinin bu çekingenliğini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormuş. Sonuçlarını muhalefet açısından nasıl görüyorsunuz? Tüm muhalefet partileri şu veya bu düzeyde milliyetçi politikaları şimdi geçmişte sıkça savunduklarından aslında bu ortamın oluşmasında hepsinin büyük katkısı var. Bundan şikayetçi olduklarını pek duymadım. Yani A K P ile milliyetçilik yarışına girmek bu partiler için tuhaf değil, doğal görünüyor. Eğer A K P M H P iktidarının milliyetçi kışkırtmalarından gerçekten rahatsızsalar, öncelikle kendilerinin bu politikalarını değiştirmeleri gerekiyor. Benim görebildiğim kadarıyla bazı muhalefet partileri A K P M H P iktidarı milliyetçiliği kışkırtıp bundan yararlandı diye rahatsız değil. Kışkırtan ve yararlanan neden biz değiliz diye rahatsız. Özetle önce kendilerini sorgulamalarında yarar var. Evet, başka bir soru var. Sağlığınız nasıl? Neler yapıyorsunuz? Günlük uğraşlarınız nelerdir diye. İyi sayılırım. Düzenli kullandığım ilaçlar var. Hücre arkadaşım Abdullah Zeydan ile birlikte daha çok da okuyoruz, yazıyoruz. Televizyondan haberleri seyrediyoruz. Yapacak fazla bir şey yok zaten. Başka bir soru, daha doğrusu son bir soru.
Neden hala tutuklusunuz? Sizce Erdoğan sizden korkuyor mu? Ve ne kadar daha sürecek diye düşünüyorsunuz? Basit ama önemli bir soru. Ben tutuklu değil, siyasi rehineyim. Erdoğan'ın benden bir hayli korktuğunu, çekindiğini net biliyorum. Zaten o nedenle beni burada tutuyor. Ancak ben ve benim gibiler dört duvara sığmayız. İşte bunu anlamıyor. Çünkü biz kimsenin adamı değil, halkın, sadece halkın öz evlatlarıyız. Ve halk kendi evlatlarını asla yalnız bırakmaz, bırakmadı. Ne zaman çıkacağımızı falan hesaplamıyoruz. Sadece direniyoruz. Kazanacağımızdan da eminiz. Biz değil, birileri iktidarı için kaç günleri kaldığını saysın. Biz gün saymıyoruz çünkü. Demiş Sayın Selahattin Demirtaş. Biraz karışık oldu arkadaşlar. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır. Bazen insan okumaktan üşendiği için bunları tek tek sizlerle paylaştım, okudum. Hakikaten de biz genel olarak okumaktan biraz üşengeç olan bir toplumuz. Belki de böyle insanlar yolda giderken, araba kullanırken, bir yerdeyken okuma imkanları olmadığı zaman açarlar böyle işte bu şekilde dinlemiş olurlar belki de diye okudum. Ama kısaca ben de bir yorum eklemem gerekiyorsa e, hakikaten de Türkiye toplumu içerisinde Selahattin Demirtaş gibi dürüst, Selahattin Demirtaş gibi bütün hakların aslında haklara önderlik yapabilecek bir kişinin e, haksız ve hukuksuz bir yere ortada aslında elle tutulur bir gerekçe bile olmadan Anayasa Mahkemesi'nin reddettiği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin reddettiği, tazminat davalarının bile kazanıldığı bir durumda, bir davalarda Sayın Demirtaş hukuksuz bir şekilde aylardır, yıllardır dört yıla yaklaşıyor. Yani üç yıl on bir aydır cezaevinde hukuksuz bir şekilde tutuluyor. Bu da açık açık şunu gösteriyor. Gerçekten de Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibinin Sayın Selahattin Demirtaş olduğunun bir ispatıdır. Yani bizim bildiğimiz rakipler karşı karşıya geldiği zaman, ringlerde karşı karşıya geldikleri zaman hileye başvurmazlar. Hileye başvuranlar otomatikmen hakemler tarafından mağlup sayılıyor. Ama burada maalesef hakem kendileri, hem yarışanlar kendileri hem de hakem kendileri olduğu için mağlup olmalarına rağmen mağlubiyetlerini galibiyet olarak devam ettiriyorlar. Bu ne kadar devam edecek bilemiyoruz tabii ki. Sayın Demirtaş'ın da son cümlelerinde söylediği gibi biz kazanacağımıza inanıyoruz. Birileri iktidarlar için kaç günleri kaldığını saysın. Biz içeride ne kadar kalacağımızı saymıyoruz diye de eklemiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir yerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.